Merhaba arkadaşlar. Bugün zıt anlamlı kelimelerle yaptığımız küçük oyunu anlatacağım. Şu şekilde küçük küçük kartonları küçük küçük kesip arkalı önlü zıt anlamları yazdık. Yanlış bildiysem sol tarafa, doğru bildiysem sağ tarafa koyuyorum. Seçiyorum. Boy, boy, en. Bakıyorum. En doğru. O zaman sağ tarafa atıyorum. Katı, katı, sıvı olabilir mi? Bakıyorum. Sıvı doğru. Çok, çok az. Diyelim ki bunu yanlış bildim. Sol tarafa atıyorum. Ama bunu doğru bildiğim için bu tarafa. Sonra burası, diyelim ki hepsini bu tarafa doldurduk. Bu tarafa doldurduk. Yanlış gelenleri ortaya koyup tekrar yanlış bildiklerimi devam ettiriyorum. Görüşmek üzere. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim.